Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İstanbul'da özel görüşme. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, dün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na kurultayda divan başkanlığı yapması için teklifte bulundu. İmamoğlu'nun teklife olumlu baktığı ancak bazı şartlarının olduğu öğrenildi. Kılıçdaroğlu'yla görüşmesinin ardından akşam İstanbul'daki 130, 196 delegeyle toplantı yapan İmamoğlu, "Divan başkanı olmam pozisyonumu değiştirmez. Sokağın sesini duymazdan gelemeyiz. Ben çok açık olarak Özgür Özel'i destekliyorum" dedi. Yaşanan gelişmelerle ilgili sosyal medya hesabından açıklamada bulunan CHP'li gazeteci Şaban Sevinç, "İmamoğlu oyunu bozdu. Kurmayları Kemal Bey'e kendi kalesine gol attırdı" ifadelerini kullandı. İmamoğlu'nun delegelerle yaptığı toplantı sonrasında CHP Genel Başkan adayı Özgür Özel'le görüşüp değişim konusunu masaya yatırdığını belirten Sevinç şunları söyledi. Sonuç itibarıyla divan başkanlığı önerirse İmamoğlu'nun tarafsız alana çekerek değişimin ateşini söndüreceğini planlayan Kemal Bey'e ve ekibi kendi kalesine gol attı. İmamoğlu'nu Kemal Bey'in yanına çekmeye çalışanlar ortada kaldı. Divan Başkanı Ekrem Bey olduğu için kurultay atmosferinden gelen avantajı da Kemal Bey kaybetmiş oldu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.